Gelin'in yeni bölümünde yaşanan gelişmeler, Hançer ve Esma'yı hiç beklemedikleri kadar derin bir sarsıntının içine sürükleyecek. Esma'nın kaçmayı tercih etmesi, Hançer'i koruduğunu sanarken aslında ona daha büyük bir zarar verdiğini fark etmesine neden olacak. Vicdanıyla yüzleşmek zorunda kalan Esma için bu noktadan sonra hiçbir şey eskisi gibi ilerlemeyecek. Bu süreçte Sıla, Esma'nın hala Hançer'in arkasında durmasına sert tepki gösterirken, Metin'in gerçeği öğrenmesiyle birlikte konaktaki dengeler kökten değişecek. Metin'in atacağı adımlar, Hançer ve Cihan'ı bugüne kadar gizli kalan tüm sırlarla yüzleşmek zorunda bırakacak. Gün yüzüne çıkan gerçekler, ikili arasındaki güveni derinden sarsacak ve ilişkilerinde geri dönülmesi zor bir kırılma yaratacak. Annesine karşı büyük bir hayal kırıklığı yaşayan Hançer, onu affetmemekte kararlı olacak. Ancak Zehra'nın duyduğu pişmanlık ve geçmişte yaşananları tüm detaylarıyla anlatması, Hançer'in Esma'ya dair düşüncelerini sorgulamasına yol açacak. Zehra'nın itirafları, Hançer'in bugüne kadar doğru bildiği pek çok gerçeğin aslında sandığı gibi olmadığını ortaya çıkaracak. Tüm bu duygusal karmaşanın ortasında Metin, Cihan'ın hayatında her zamankinden daha etkili bir rol üstlenecek. Bu yakınlaşma, Cihan'ın alacağı kararları etkilerken, Beren cephesinde de dikkat çeken gelişmeler yaşanacak. Beren'in en büyük destekçisi olarak Mukadder'in öne çıkması, beklenmedik bir ittifakı ve yeni bir güç mücadelesini beraberinde getirecek. Yaşananlar, konaktaki dengeleri alt üst ederken, herkesin kendi tarafını seçmek zorunda kalacağı zorlu bir dönemin de kapıları aralanacak. Siz bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.